Evet arkadaşlar. İkinci kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Bu kanalda sadece yani Roblox videosu olacak. Bir dakika aga. Ben şeyi açmadım ya da. Bu kanalda ikinci kanalımdayım şu an. Bu kanalda sadece şey olacak. Neydi o? Heh. Roblox videoları çekeceğiz yani. Snow DX Roblox. Yazarsanız bulursunuz. Aa, bu kadar bitti yani. Yani ne? YouTube'dan kanal zaten kanal değiştirmişim doğru. Yani diğer kanalı bırakmıyorum yani. İkinci kanalımdayım. Dün açtım bu kanalı. Şimdi ya. Bu ne parlaklıktı şimdi? Karayolu sörfçü. O nasıl bir adlı? Burada bayağı güncelleme gelmiş. Bebek güncellemesi. Bebeğini. Ara ben senin bebeğini. Ulan. Bir dakika. Adı. Allah'ım. Bu nedir ya? Şu resme baksanıza. Allah'ım bu nasıl bir resim? Allah'ım neydi you know? Kanka şimdi hangisini girek? Bu da var şimdi. Şimdi şu yok bu değil. Bu. Bu. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Oyunun adı Wing. 5 yaş ve üstü. Aynen öyledir aynen. Takıma kuvvet nasıl isim? Ve buradaki tuş yeşil normalde. Ding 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 ding. Today. Dingus refresh update.
525 kişi oynuyor. FBI giriyor içi. 3 dakika olmuş video. Bu yine aydınlandığım bir görüntü. Abicim sen niye bu kadar kasıyorsun? Heh. Bak şöyle gidiyor karakterler resmen. Ama oyundaki bayrak kırmızı bayrak mı oluyor? Bari kırmızı bayrak koyacağına Türk bayrağını koysaydın aga. Benim bu göz şaka mı? Neyse, kanalın ilk videosu ha, bu kadar, 2 dakika daha bekleyeceğiz. İlk video bu kadar olsun ya. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ben sonra uzun videolar atarım ya.